İlk fırsatta Bedi'yi ara. O olmasa işimiz çok zordu.
Bedih'ten önce aramam gereken başka biri var.
Kayıkçı mı? Kim? Seninle uzlaşacağını hiç sanmıyorum.
Orasını ben de biliyorum. Ama aynı anda hem Cezayir'le hem de kayıkçıyla baş edemem. Bedih değil, Feriştah gelse koruyamaz beni. Harika bir planım var.
Ee, anlatmayacak mısın? Hala mı kazanamadım güvenini?
Yakında öğreneceksin zaten, merak etme.
İyi. Kayıkçının kim olduğunu söyle bari. Kim bu herif?
Sadece tanışıyoruz. Bu kadarını bil yeter.
Nasıl yani? Bizim çevremizden mi?
Hayır.
Cezayir'in çevresinden mi?
Hayır cancağızım, hayır.
Şu konuda bir anlaşalım artık Tatavlalı. Alaycı dilinden ve her şeyi saklamandan sıkıldım. Bugün iki defa hayatını kurtardım ha bundan sonra da kurtarırım, sorun değil. Ama beni görmezden gelme artık. Kim bu kayıkçı?
Yerinde olsam cevabını duymak istemeyeceğim sorular sormazdım Orhan. Bazen sessizlik iyidir.
Gel.
Beni çağırmışsınız. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Azamet, sana kayıkçıdan uzak dur demiştim. İstanbul'un göbeğinde çatışma oluyor. Gündüz vakti mahkum kaçırıyorlar. Sen de adamlara yardım ediyorsun.
Benim orada olduğumu nereden çıkardınız?
Neredeydin peki Azamet?
Ben hastanedeydim. Şahitlerim var.
Ha, peki. Öyle olsun. O zaman buna ne diyeceksin? Hı?
Canlarım, sizi arayamadım. Kusuruma bakmayın. Bulgaristan'dayım. Benim için endişelenmeyin.
Buldukça haber vereceğim size.
Bekir'in sesini siz mi montajladınız? Bu cinayeti örtbas eden karın mı, sen mi? Hı? Hanginiz? Oğlum, sen teşkilatçı mısın, gangster misin? Hangisisin sen Azamet? Hangisi?
Karımla hiçbir ilgisi yok. Ben yaptım. Kardeşim üzülmesin diye yaptım. Abisini merak ediyordu. Benim de aklıma böyle bir şey geldi. Ben yaptım.
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ha? Çocuk oyunu mu bu? Ölmüş adamın sesini montajlıyorsunuz.
Adamın öldüğünü bilmiyordum.
Bana yalan söyleme. Her şeyi biliyordun sen. Kimliğini ve silahını bırak. Teşkilatla işin bitmiştir artık. Kimlik ve silah Azamet. Bırak ve çık git odadan.
Sizden son bir şey isteyeceğim. Ömer'in hiçbir suçu yok. Bırakın dönsün teşkilata. Buna gerçekten ihtiyaç var.
Düşüneceğim.
Ya Cezayir, Cezayir bak acayip acayip işler yapma, geç otur şuraya yerine.
Yahu gel. Otur, otur bugünlük reis sensin. Ha? Şöyle.
yirmi üç Nisan da geçti. Bir günlüğüne beni reis mi yaptınız? Çocuk muyum ben? Gel gel böyle gel, gel bak. Bugünün reisi benim. Aferin. Aldın götürdün kaçırdın beni ama ibre iki yüz doksan. Bu ameliyatlı halimizde her taraftan rüzgarı yedik. Beni kayıkçının elinden alıp zatürreyenin kucağına verdiğin için sana çok teşekkür ederim delikanlı. Geç otur şöyle.
Ya karışma çocuğa. Ben söyledim. Ekabiri nasıl alırsan al ama al dedim. O da gereğini yaptı. Neyse, evin hazır. Mis gibi sıcacık. Kimsecikler de seni bulamaz. Emniyet aramayı da çıkarmıştır şimdi.
Bir an evvel gitmemiz lazım.
İyiydi böyle. Reisçilik oynuyorduk ne güzel. Voltaya mı çıkıyoruz şimdi?
Ateş, sen de hastaneye git görün. Yaranın durumu iyi değil belli.
Tamam amca.
Reis polisler geliyor. Beş on dakikaya burada olurlar.
Ekabir'in burada olduğunu kim biliyor?
Sadece biz.
Ömer.
Ömer Asaf'ın hiçbir şeyden haberi yok. Kimse konuşmadı ki onunla.
Canberk, size kim haber verdi?
Emniyetin kapıya diktim bizim korumaları. Sinan müdür ve bir ekip araçlarla buraya doğru geliyorlar.
Kaptan Habib, siz Ekabir'i alıp götürün. Canberk, sen de kapıda müdür beyi bekle. Buyur et içeriye al.
Tamam reis.
Hadi.
Ne sığar ki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.